Anlatır mısın başından beri?
Tamam. Ee, şimdi ben geçen senenin e, ikinci döneminin başından beri e, senden hoşlanıyorum açıkçası. Nasıl başladı bu? Kantinde bana sıra vermiştin. Çok saçma belki ama kantinde bana sıra vermiştin. Böylece e, senden etkilenmeye başladım ben. Ee, daha sonra sürekli sana yaklaşmaya çalıştım. İşte sınavlarda da, e, daha sonra işte e, sınıfta da sürekli hep yanına e, oturmaya çalıştım. Ee, evet, e, sana yaklaşmamın nedenleri bunlardı.
Bunlar mıydı?
Ama daha sonra baktım ki seni daha çok sevdiğimi anladım. E, daha çok bağlandığımı anladım. Daha sonra arkadaşlarına söyledim senin. İşte ne, ne yapabilirim, siz e, bir aramızda bir şey olmasını sağlayabilir misiniz diye yardım istedim onlardan. Daha sonra onlar da gelip sana söylemişler. Böyle bir çatışma yaşadık.
Yani, yani ben sana görüşlerimi açıkladım.
Sen ne yapmak istersin?
Sana karşı olan düşüncelerimi de açıkçası ben seni en başından beri, ilk gördüğüm andan beri hep yakın bir dost, arkadaş olabileceğini umdum ve öyle düşündüm. Sana davrandığım hareketlerim de nedeni seni kendime yakın bir arkadaş gördüğümden dolayıydı. Senin bana karşı bir şeyler hissettiğini düşündüğüm an zaten senden uzaklaştım. Daha fazla yanlış anlama diye. Arkadaşlarının gelip bana senin hakkında düşüncelerini yanlış söylemeleri de benim doğal olarak celallenmeme sebep oldu ve sana gelip ters tepki verdim. Burada haksız olduğumu kabulleniyorum. Ama o an fevri harekette davranmam da tamamen arkadaşlarından dolayıydı. Bunu belirtmek istiyorum ve bundan sonra istersen ben demiyorum hani tamamen ilişkimizi keselim, ne sen tanı ne ben seni tanıyalım. Sonuçta biz burada senelerce arkadaşlığımızı devam ettireceğiz. O yüzden yani benim sana karşı bir şey hissetmeyeceğimi bil.